Görmesen de ölmesem ben ölmekten beterim. Örselenmenin ötesi bu ciğerlerime köz indi. Sevdiklerim göçüp gitti altında bir göçüğün. Hayatta kaldı 3 gün, ona kimse yardım etmedi. Yıkıntıların arasında görünmez olunca anlarsın yalnızsın 3 günlük dünya. Ben hiç bu kadar üşümedim tüm ömrüm boyunca. Ben hiç bu kadar üzülmedim hayatım boyunca.
Ama benim akrabalarım ve çocukluk arkadaşlarım burada öldü. Geldi diyorsunuz, kimse gelmedi buraya. Gelmedi. Umrumda değil. Alacağım mı cezaevine? Al. Umrumda değil.
Sesimi duyan var mı?
Zaman ne ki bir saniye binlerce sene, 2 dakikada yitip giden binlerce nefes. Sesimi duyan varsa ne olur versin bir ses. 3 gündür fırtına var havalarda ters. Baksana lan hepimizin yüzü gözü is ama kalbimiz temiz, biz mi hiç değişmeyiz? Yara izimiz aynı çünkü hepimiz aynı gemideyiz. 3 gündür iletişim yok. Neredesiniz?
Soğukların içinde yattık. Bir çadır altında bir şey yok. Sadece o muşambayla ayaklarımı oğlumun sırtına koydum da ısınsın diyerek.
Yok olsam yeriydi yerim sanki zemheriydi. Bak bu kara gözüm griydi, ölen benden de diriydi. Molozlardan önce sanki ben de iri biriydim. 3 gündür zifiriyim, kalmadı hiçbir şeyim.
Sesimi duyan var mı?